Evet. Şimdi saatimizi tanıtacağız. Biz bu saat çok önceden aldık. Burada adımlarım yazıyor. Yaktığımız kalori, işaretim filan. Burada hava durumlarını böyle açıyorsunuz. Böyle uygulamalarda saat, dakika falan gösteriyor. Daha fazla da alarm, saat kodu, or kodu, ayarlar var. Eğlenceli oyunlar, hesap makinesi, öyle şeyler. Adım sayar işte, adım sayar. Buradan tebrik edebiliyorsun uygulamadan. Galeride çektiğiniz fotoğrafların galerisi. Kameradan işte çekiyorsunuz. Sohbetten buradan WhatsApp şey, arama yapabiliyorsunuz. Wi-Fi ayarlamalı kodları buradan sim kartı açıyorsunuz. Buradan şarj ediyorsunuz. Buradan gelen bildirimler, şeyler. Aldığımızdan beri güncellemeleri yapamadık. Eğer siz yaparsanız yorumları yazmayı unutmayın. Bir de markası T C L, VoLTE modu açık olsun, genelde öyle daha iyi oluyor. Yani bu kadar saatin bir şey yok. Yorumları nasıl işte güncelleme yaparsanız yazmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın.